Şimdi cihazımızda ayarlara giriyoruz. Normalde sıfır bir parça taktığımız zaman, yani horn taktığımız zaman tuning yapıyoruz. Yani otomatik frekansını ayarlıyor. Frekansını ayarladı, buldu. Teste bastığımız setting'e geldiğimiz zaman Enter dediğimiz zaman, hiçbir şifre girmeyip direkt Enter'a bastığımız zaman burada press ile ilgili ayarlar var. Burada delay time, weld time, hold time, bunlar press ile ilgili ayarlar. Burada gücünü ayarlıyoruz, elli yedi. Buradan gücünü diyelim ki kırka düşüreceğiz. Enter dediğim zaman tabii yükseldi. Buradan delete kırk Enter. Yani yüzde kırka geldi ekranda akım ayarı, yani gücü. Ee, onun haricinde burada özel frekans şeyi var, parametresi var. Yani sekiz, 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 dört tane sekiz. Enter dediğimiz zaman apayrı bir sayfa çıkıyor. Burada set frekans. Yani on beş binden başlatıyoruz diyelim ki. Diyelim ki horn değişti. on beş bin beş yüzden tabi buradan sileceğiz. on beş bin beş yüz Enter diyoruz. Ona göre burada arama yapıyor şey cihaz. Onun haricinde burada başka bir ayar yok. Yani burada kendi başlangıç frekansını ayarlıyor. Next diyelim. Burada da continue work mode dediği work mode dediği burada continue. Yani arkadan sinyal geldiği zaman sürekli titreşim veriyor. Bunu aldığımız zaman da plastik kaynağı pres için ayarlı, ayarlar değişiyor. Yani e, buradaki e, back şunu setting giriyorum. Buradaki pres ayarları ne yapıyor? Buradan e, bir saniye sonra bir nokta dokuz saniye titreşim veriyor. Ondan sonra burada bekle soğuma zamanı var. Bu da pres ayarı. Onun haricinde başka başka bir ayar yok burada. Bekliyorum. Tuning diyorum. Arattırıyorum frekansı. Frekansı buldu. Zaten yüz elli watt. Burada da burada ekrandan giremiyoruz akım ayarını. Buradan setting'ten enter diyoruz. Buradan yirmi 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 enter back. Burada zaten yirmiye düştü. Cihazın gücü o.